Çok kısa bir zaman diliminde kapanıyor, açılıyor. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Kraft markasının model S126 bebek arabasını kutu açılımını ve kurulumunu yapacağız birlikte inşallah. Genel olarak kullanma kılavuzu, kurulum bilgisiyle alakalı kitapçığı hiçbir şekilde okumuyorum. Genel olarak bodozlama giriyorum arkadaşlar. Bu üründe de öyle olacak. Kimi yerlerde şaşkınlık yaşayacağım. Bunları da size göstereceğim. Sizi de bu konuda aydınlatacağım. Aslında pratik ve basit bir şey. Tabii ilk olduğu için bazen şaşırtabiliyor kurulumla bu tarz ürünler. Videoda kuruluma yavaş yavaş geçiyorum. Yalnız şunu videonun başına direkt söyleyeyim. Ürün gerçekten harika bir ürün arkadaşlar. Aldığınızda niye aldım demeyeceğiniz, memnuniyetle kullanacağınız bir ürün. Bunu en başta söyleyeyim. Ufak ufak gördüğünüz gibi kuruluma geçiyorum. Paketten de çıkartıyorum bu arada. Fiyat konusunda sizi zorlamayacaksa yani ürünü tavsiye ediyoruz kısacası. Ürünü yaklaşık bir haftadır kullanıyoruz. Videoyu ilk aldığımızda çektik tabi ama sonrasında editini yapıyorum. Üzerine sesini sonradan koyuyorum. Bu sebeple ürün hakkında daha detaylı bilgi verebiliyorum sizlere. Bu yüzden memnuniyetimizi dile getiriyorum. Tekerler basit ve kolay bir şekilde bu şekilde takılıyor. Video uzun olmaması için kese kese koydum. Eğer kafanıza takılan bir yer olursa bize yorum kısmından sorabilirsiniz. Tekerler bu şekilde yerinden çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üst tarafta metal bir yer var. Oraya bastığınızda teker kendini çıkartıyor. Arka tekerinde alt kısmında arkadaşlar bu metal yer. Buna yani çok büyük sert bir şekilde bastırmanıza gerek yok. İnce bir şekilde bastırın. Tekeri çekin, çıkıyor. Arka tarafın kademesi 3 kademe arkadaşlar. 3 kademede havaya kalkıyor. Yani oturur pozisyonu da mevcut arabanın. Burada şaşırıyorum arkadaşlar. Sağ tarafın parçasını sol tarafa takmaya çalışıyorum. Yani siz de takamazsanız anlayın ki yanlış takıyorsunuz. Bu pusetin oturması için aparatı. Birazdan puseti de koyacağım üzerine. Ama öncesinde gördüğünüz gibi buradan da çıkıyor. O aparatı buradaki yere bastırdığınızda yukarı doğru çektiğinizde çıkıyor arkadaşlar. Bu da aynı şekilde takılıyor arkadaşlar. Ön koruması. Aynı şekilde aşağı doğru kaydırdığınızda yerine oturuyor. Orta yuvarlağa bastığınızda yukarı çektiğinizde de çıkıyor. Ürünü elimizden geldiği kadarıyla detaylı çekmeye çalıştık. Arka kısmında bu şekilde cepler mevcut. Burayı açtığınızda bebeğinizi rahatça görüyorsunuz. Net bir şekilde. Burada da bir fermuar var arkadaşlar. Burayı açtığınızda tamamen açılıyor. Biz bunu açtık. Takması çok zor oldu. Yani gerekmedikçe bunu açmayın. Yani bir deneyim falan demeyin. Takması biraz zorladı. Üst kısmında da böyle bir file yeri var. Buradan da bebeğinize bakabilirsiniz.
Alt kısımdaki sepeti gayet iyi. Aşağı doğru sarkmaması için ortalara sert metal bir şeyler koymuşlar. Kemeri uçak kemeri gibi gayet şık. Bebeğinizi rahatsız etmeyecek kıvamda üretilmiş. Ön kısmına bu şekilde ayakları üşümemesi için adına ne derim bilmiyorum ama örtü diyelim. Örtüsü de mevcut. O da bu şekilde takılıyor. Biz bunu ilk önce ters denedik. Sonradan olaya uyandık. Dediğim gibi kurulumuna veya resmine hiç bakmadım. Bu şekilde arkadaşlar takılıyor. Görünüş bu şekil. Gayet şık bir görünüşü mevcut arkadaşlar. Kapanması oldukça pratik ve güzel. Gördüğünüz gibi o iki düğmeye bastığınızda bırakıyorsunuz arkadaşlar, katlanıyor. Bu kadar basit. En güzel yanı bu. Açılırken de aynı şekilde düğmelere basıyorsunuz, yukarı kaldırıyorsunuz. Çok kısa bir zaman diliminde kapanıyor, açılıyor. Gördüğünüz gibi ürün harika diyebiliriz. Ürünün ağırlığı ise yaklaşık 8 kilo. Şimdi pusetin kutusunu açıyoruz arkadaşlar. Bunun kurulumuyla alakalı çok bir şey yok. Zaten direkt kurulu ürün. Bunun sadece ürünü takmamız kalıyor. Puseti oldukça detaylı özelliklere sahip. Kağıttan okuyabilirsiniz arkadaşlar. Tek tek okumayayım. Videoyu durdurup görebilirsiniz. 13 kilo kadar taşıyor. Sıfır grubu. Vermiş olduğu bilgilerde 15 aya kadar da kullanabilirsiniz. Araca da emniyet kemerini şu yeşil olan yerden geçirip takıyorsunuz. Burada resim, görsel olarak nasıl bağlamanız gerektiğini de gösteriyor. Pusetin de güneşliği var. Bu çok güzel. Ürün üzerindeyken iki taraflı kapanıyor. Bildiğin kutu hale geliyor. Birazdan onu da göstereceğim. Kemerin ayarını da buradan çekiyorsunuz, basıyorsunuz arkadaşlar oradaki yazan yere. Bastıktan sonra buraları çekiyorsunuz. Çocuğunuzu oturtup kemeri takıyorsunuz. Sonra alt kısmındaki kemeri çektiğinizde çocuğunuzun vücuduna göre geldiğinde duruyorsunuz. O şekilde kullanıyorsunuz arkadaşlar. Bu ön taraftaki örtü de o şekilde çıkıyor, takılıyor. Şimdi puseti koyduk ürün üzerine. Yalnız kilitlenmiyor kendi kendine. Bu resimde, görselde gösteriyor. Kitlemeniz de şu şekilde. Burasını aşağı indirdiğinizde ürün kendini kitlemeye alıyor gördüğünüz gibi. Ürünün son hali bu şekilde, pusetli hali. Oldukça güzel. Çocuğunuz içerideyken güneşten genel olarak korunuyor. Ön tarafı da oturup pozisyonda, ileride çocuğunuz oturup pozisyonda kullanmak istediğinizde gördüğünüz gibi şurada bir düğme var. İçeride orayı bastırdığınızda aşağı düşüyor. Yukarı kaldırıp bıraktığınızda da tekrar düz duruyor. Freni de mevcut. Freni oldukça başarılı, güzel kilitliyor.
Ön tekerlerde de amortisör var arkadaşlar. Ürün gayet başarılı bir ürün arkadaşlar. Biz beğendik. Beğenerek kullanıyoruz. Size de tavsiye ediyoruz. Dediğimiz gibi kesenize uygunsa almanızı tavsiye ediyoruz. Sormak istediğiniz soruları yorum kısmından bize sorabilir. Cevabını vermeye çalışacağız. Videomuzu beğendiyseniz beğenerek kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.